Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ilk başta ciddi anlamda tuhaf gözüken ama aslında çok iyi bir şekilde işe yarayan hayat hilelerine bakacağız. Eğer sizin bildiğiniz ilginç hayat hileleri varsa aşağıda yorumlarda bizimle mutlaka paylaşın. Videomuza devam etmeden önce arkadaşlar her zamanki klasik hatırlatmamı da eklemek istiyorum. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse bu ilginç hayat hilelerine başlayalım. Eminim ki bu videoyu izledikten sonra birçoğunu deneyeceksiniz. Eğer ki kulaklıklarınızın hangisi sağ, hangisi sol diye sürekli olarak karıştırıyorsanız bu hayat hilesi tam ama tam size göre. Birine siyah, birine de beyaz bu kulaklık başlığı <laughs> geçirmiş bu zeki insan. Dolayısıyla atıyorum mesela siyah olan sağ, beyaz olan sol, böylece çok rahat bir şekilde sağını solunu ayırt edebiliyor. Kesinlikle ama kesinlikle bu amaç için, yani bir sandalye olarak üretilmemiş olan el arabası. Ama neden olmasın? Sıradaki hayat hilesi arkadaşlar benim ciddi anlamda favorim. Mükemmel ya, gerçekten de. Çok saçma gözüküyor olabilir. Kaşık yani, <laughs> kaşık. Ama kaşık yuvarlak olduğu için böyle geniş açıdan arka tarafı gösteriyor. Dolayısıyla arkadaşlar sizler de bu bilgisayarın başında oturarak arkanızı görmeden, yani kaşıktan arkanızı görerek çok rahat bir şekilde internet sörfünüzü yapabilirsiniz. Beni şahsen inanılmaz derece rahatsız eden şeylerden bir tanesidir. Böyle bilgisayar başındayken fark etmez ne yaptım ki öyle kötü şeyler yapmıyorum. Uslu çocuğum ben. Beni aşırı derecede rahatsız ediyor eğer arkamda birinin olması ihtimali varsa. O yüzden arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi arkam duvar yani. <laughs> Benden habersiz kimse arkamda olamaz ve böyle çok rahat bir şekilde internet sörfümü yapabiliyorum. Burada ise bu köpeciğe bir şey olmuş. Köpek böyle suratını falan kafasını tırmalamaması, kaşımaması gerekiyor. Ancak bu veterinerlerde satılan şu konlar var ya, böyle kafasını <laughs> kapatan şeyler, kedilere ve köpeklere, evcil hayvanlara takılan şeyler. Onlar 50 dolar olduğu için bu köpeğin sahibi bu şapkayı geçirmiş ve bu şapkanın fiyatı ise sadece ve sadece 20 dolar. Dolayısıyla 30 dolar ne yaptık? Kârdayız. Telefon pirinci. Islanan akıllı telefonları koymak için telefon pirinci yapmışlar. <laughs> Her seferinde telefonun ıslandığında veya suya düştüğünde farklı bir kapta farklı farklı pirinçler mi yapacaksın? Yo, yani ne gereği var ki ziyan etmeye pirinçleri? <laughs> Dolayısıyla böyle bir şey bence şahane. Oldukça eğlenceli ama aynı zamanda da birazcık rahatsız gözüken bir hayat hilesi var arkadaşlar. Bu kızcağız anladığım kadar sporcu, kasları ağrıyormuş ve kendisine dinlendirici banyo yapmak için böyle bir şey icat etmiş. Çünkü küveti yok, duşakabini var. Kocaman bir konteyner, kocaman bir plastik kap bulup içini böyle işte köpüklü şeylerle <laughs> doldurup içine girmiş. Çok rahatsız duruyor. Çok mantıklı.
Gerçekten tebrik ediyorum bu kafa <laughs> yani süper bir kafa bunu yaratan ama aşırı derece rahatsız gözüküyor. Sıradaki fotoğraf karşısında ciddi anlamda ağzım açık kaldım. IKEA tarzı bir yerden mobilya almış ve bu mobilyayı bir araya getirip kurmaya çalışan bir kişi parçalar kaybolmaması için bu şekilde bu köpüklerin içine bütün parçaları koymuş. Tamam, belki birazcık zaman alıcı, zaman alıcı dediysem de böyle bir şey yapmak maksimum 3 dakikaya mal olsun. Hadi senin için 5 dakikaya mal olsun. Ama sonuçta bir tane bile çiviyi kaybettiğin zaman böyle psikopatlar gibi böyle dakikalarca, saatlerce falan arıyorsun ve hatta yani masa böyle olmuyor, sallanıyor. <laughs> Çünkü neden? Eksik. Çünkü kayboldu. Ve böyle bir şey ciddi anlamda çok zaman kazandırıcı. Hayvanları olan insanlar tıpkı çocukları olan anneler gibi oldukça yaratıcı oluyorlar. Okey, tamam, aynı şey değil ama oldukça benzer bir şey. Bu fotoğrafta arkadaşlar bu atın gözü mikrop kapmış, bir şey olmuş gözüne ve gözünü kapatmak için böyle sütyen koymuşlar. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerdeyim gerçekten de. Bu fotoğrafta gördüğünüz bu kilitli poşetlerin iki tanesini iç içe getirerek kilitlerini kapattığınızda bu şekilde su geçirmez büyük bir poşet elde ediyorsunuz. Ben şahsen bunu daha önce bilmiyordum. Burada bu poşetin içine klavye koymuşlar. Bu klavyeyi nasıl kullanabiliriz? Küvetin içerisinde kullanabiliriz, havuzda kullanabiliriz. Aa, bu fotoğrafta kalbim eridi, eridi gerçekten de. Şu yavru köpeğin tatlılığına bakar mısın ya? Adam süper zeki. Kapşonlusunu ters çevirmiş, kapşonun içine bu köpüşü koymuş. Sıradaki fotoğraf bana hayatı sorgulatan nadir fotoğraflardan bir tanesi. Arkadaşlar bu telefonun sahibi telefonun camını kırmış ve telefonun dokunmatik ekranı çalışmıyor. Yani telefonu çalıştıramıyorsun hiçbir şekilde. Dolayısıyla bu kişi ne yapmış? Micro USB'yi USB'ye çeviren kabloyu takmış. USB'nin ucuna mouse'un olduğu o küçük USB şeysini takmış ve mouse'la cep telefonunu kullanmayı başarmış. Bazı insanlar ciddi anlamda çok zekiler. Böyle bir şey şahsen benim aklıma gelmezdi yani. Böyle parmaklarınızın arasında tutabileceğiniz bir cımbıza mı ihtiyacınız var? Şahane bir hayat hilesi. Sırada ise çok tatlış bir kedi var. Bu kediye bir şey olmuş ve veterinerde böyle kon olmadığı için bu şekilde Küçük bir tepsi diyeceğim. <laughs> Tepsi koymuşlar ve tepside yazan hashtag current mood. Kablosuz bir çağda yaşıyor olmamıza rağmen ne yazık ki kablolardan hiçbir şekilde kurtulamıyoruz. Ve eğer kablolar sizi çok ama çok gıcık ediyorsa arkadaşlar bu şekilde deneyebilirsiniz. Gerçekten de çok mantıklı. Bunu yapmak zaman alabilir ama uzun dönemde baktığınızda zaman kazandırır. Kullanılmış Pringles kutusunun içine farklı atıştırmalıklar koyup böyle bu şekilde iş yerine götüren süper zeki kişi. Hem böyle o böyle gıcık gıcık <laughs> böyle garip garip ses çıkaran poşetlerle uğraşmıyorsun. Hem de Pringles kutusu şekli itibariyle şu şekilde olduğundan çantaya çok rahat bir şekilde girer, çok az yer kaplar ve gerçekten de çok mantıklı. Bu aslında benim daha önceden bildiğim bir hayat hilesiydi. Bir şeyi rendelediğiniz zaman böyle sonunda kalan böyle minik şey var ya ama nedense onu çöpe atamıyorsunuz. Rendelemeye devam etmeye çalışıyorsunuz ve böylece işte tırnağınız kesiliyor, işte eliniz yaralanıyor falan filan. Bu şekilde çatala geçirerek rendelerseniz hem daha kolay olur hem de kendinize zarar vermezsiniz. Kızartma yaparken elinizi, kolunuzu, yüzünüzü yakmamak için bu şahane bir teknik. Eğer kızartma yapıyorsanız tabii. Mutfak hilelerinden devam ediyoruz. Kızartmadan sonra şimdi de soğan var. Doğrayan herkesi, dokunan herkesi ağlatan tatlı acı soğan. Ağlamamak için bulunan yöntem ise böyle bir şey. Kocaman bir kar maskesi. Aynı şekilde deniz maskesi de olabilir böyle gözlerinizi kapatan. Bu daha önce bildiğim bir şey. Birçoğunuzun da gördüğüne eminim. Deneyeceğim. Hiç denemedim. Merak ediyorum gerçekten de işe yarıyor mu? Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sizin bildiğiniz böyle değişik ve eğlenceli ve biraz da tuhaf hayat hileleri varsa aşağıda yorumlarda bekliyorum. Klasik hatırlatmamı da hemen ekleyeyim. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.